Sevgili seçmenler merhaba. Bu video sizin için. Biliyorsunuz 31 Mart günü hep beraber sandığa gideceğiz ve yerel yöneticilerimizi seçeceğiz. İşte o gün nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Oy kullanma sürecinde önemli olan noktalar hangileri? Bu konuda kısaca bilgi vermeye çalışacağım. 1. Seçim ne zaman başlıyor? Seçim Doğu illerinde saat 7'de, Batı illerinde 8'de başlıyor. Dolayısıyla Doğu illerinde de oy kullanma süresi saat 16'da bitiyor, Batı illerinde de 17'de bitiyor. Bu saatten sonra sayım işlemlerine geçiyor. Hangi kimlik kartları geçerli? Çok net. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası olan soğuk damgalı geçerli bir kimlik kartıyla sandık başına gitmeniz gerekiyor. Aksi takdirde oy kullanmanız mümkün olmayabilir. Bir seçmen olarak sandık başında oy kullanırken herhangi bir usulsüzlük gördüğünüzde bir müdahale hakkınız var mı? Evet var. Seçmen olarak da var. İlla ki parti üyesi olmanız gerekmiyor. Şikayet ve itiraz hakkınız bulunmaktadır. Bunu sandık kuruluna rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu kanuna uygun bir durumdur. Bize verilen zarfların ön yüzünde Yüksek Seçim Kurulu ve İlçe Seçim Kurulu mührü var. Ön tarafına da sandık kurulu mührünün vurulması gerekiyor. Yine oy pusulalarının arka tarafına sandık kurulu mührü vurularak mühürlü oy pusulası ve mühürlü zarflar meselesinin nasıl diyelim temiz bir şekilde sonuçlandırılması gerekiyor ki bu mühürlüydü, mühürsüzdü tartışması bir daha yaşanmasın. Biliyorsunuz pusulalara sadece evet mühürü ya da tercih mühürü şeklinde iki farklı şey var, mühür var. Evet ya da tercih mühürü dışında herhangi bir işaret içeren bir şey oy pusulasına işlediğimiz zaman bu oy pusulası emin olun geçersiz sayılacak. Refakatçi seçmen sorunumuz var. Eli tutmayan ya da elleri olmayan ya da görme engelli olan seçmenlerimiz geldiğinde bu seçmenlere kim refakat edecek diye bir tartışma açılabiliyor sandık başlarında. Çok nettir bu bilgi. Hiçbir sandık kurulu başkanı ya da sandık kurulu üyesi hiçbir seçmenle oy kabinine giremez. Ya kendi akrabasıyla ya da orada güvendiği, uygun bulduğu bir seçmenle oy kabinine girerek oyunu kullanabilir. Oy kabinine girmeden önce cep telefonu meselesini nasıl çözmeliyiz? Hiç uzatmaya gerek yok, tartışmaya da gerek yok. Cep telefonumuzu sandık kurulunun masasına bırakıyoruz, kabine giriyoruz, oyumuzu kullanıyoruz ve cep telefonumuzu alıp gidiyoruz. Yani cep telefonuyla oy kabinine girmek seçim usulüne aykırı bir durumdur. Okuma yazma bilmeyen bir seçmenimiz geldiğinde sandık kurulu başkanı bu seçmenimize de nasıl oy kullanacağına dair bilgilendirme yapar. Ne parti ne de aday yönlendirmesi, hatırlatması içermeden bir usul bilgisi verir. Seçmen pusulaları alır, oy kabinine girer, oyunu kullanır ve sandığa atar. Süreç tamamlanmış olur.
Kısaca bilgilerimiz bunlar ama çok daha fazla detay merak ediyorsunuz, çok daha fazla şey öğrenmek istiyorsunuz. Bizim sosyal medya hesaplarımızı, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Okulu'nun sosyal medya hesaplarını ve YouTube kanalını izleyerek de bilgilerinizi tazeleyebilir, yeni bilgiler öğrenebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.